Tümer. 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 Tümer ve gol! Ve gol! Gol Tümer! Harika bir gol daha. Fenerbahçe üç üçü yakalıyor. Gol Tümer. yetmiş beşinci dakika. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım ama Tümer'in buradan alıp gelişi ve buradan sol ayağıyla nefis vuruşu günün birinci golü de çok güzeldi. Bu da birincisi kadar güzel. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor. Sevgili seyirciler, A Z disiplinli bir takım. Kolektif oynayan bir takım. Ama inanın Avrupa piyasasında çok